Merhaba dostlar, bugünkü videomun konusu hatalarımızdan ders almıyoruz. Arkadaşlar şöyle bir şey var, zaten Türkiye'de bin bir çeşit hata yapıyoruz. Bir de onun üstüne baskılar dolayısıyla hata yapıyoruz. Hani insanlar bizi bir şekilde manipüle edip kendi hayatlarına sokmak istiyorlar. Biriyle tanışıyorsun mesela, sürekli kendi sorunlarından bahseder, kendi hatalarından bahseder. Sen de böyle mal gibi bakarsın suratına. Ben öyle bir adam değilim. Karşılıklı biriyle oturduğum zaman, hani YouTube'da sürekli <laughs> şikayet ediyorum ya yayınlarda falan. Normal hayatımda öyle değilim ben. Her zaman karşıdakini dinlerdim. Bir şekilde kendime faydam yok. Akıl vermeye çalışıyorum bir de. <laughs> Hata yapıyor, hatasını bana anlatıyor, ben de çözüm sunuyorum. Akla mantığa bak. Kendi hayatıma peki geçirebiliyor muyum bunu? Yani hatalarımdan ders alıyor muyum? Bazı noktalarda evet, bazı noktalarda hayır. Mesela YouTube'a başladığım ilk dönemlerde bazı videolar çekmiştim ben. Sonrasında belki benim başıma iş açabilirdi. Hani dinle ilgili çekiyordum ama dindar insanlara bir şekilde batıyordu o. Gelip kötü yorum yapıyorlardı. on tane yorum varsa bunun dokuzu ya hakaret ediyor ya küfrediyor ya da ona benzer bir şey oluyor. Bu benim hatamdı aslında. Çünkü Türkiye'de yaşıyoruz. Hani kime hitap ediyoruz onun farkına varmam lazımdı en başında bile. Ama bunu yapmamıştım. Sonrasında hatamdan ders aldım. Dedim Orhan böyle videoları Türkiye'de çekme. Çünkü çekilmez. Ha bana bir şey yapacaklarından değil. Hakaret ederler, küfür ederler. Giderler kesitleri orada paylaşırlar orada burada. Millet diyecek ulan bu kim? Sonra daha fazla insan gelip küfür edecek. Dedim ben hatamdan en iyisi çabucak şekilde döneyim. Onu da becerdiğimi düşünüyorum. Zaten kanaldaki diğer videolara bakarsanız hepsi izlenmesi gereken konular. Elimden geldiği kadar zaten bunları yapmaya çalışıyorum. Benim video arkadaşlar kanalın konsepti şöyle zaten. Neyi yapmalıyız, neyi yapmamalıyız? Ben hayatımda şunları yaptım, zararını gördüm. Şunları yapmadığım zaman da pişman oldum. Hani iki taraftan da aslında kötü bu. Hani bir taraftan iyi gelmiyor. Hatalarımdan ders aldığım için onlarla ilgili video çekiyorum zaten. Tamam bir sosyal eleştirmenlik var. Onun dışında şunu yaptığım için bana çok kötü zararı oldu. O mantıkla yapıyorum zaten ben. Mesela okula gittiğim dönemlerde dedim ya geçen gün bir video çekmiştim. İnternet kafeye sürekli giderdim. Hayatımdaki belki de en büyük hata oydu. Okulu ek- ekmem değil, internet kafeye gidip saatlerce oyun oynamam. İkisi zaten benim için boş bir işmiş zaten. Oyun oynamak da okula gitmek de. Ne bir şey öğreniyorsun ne de oyunların sana faydası var. O hatamdan çok geç döndüm. on altı on yedi yaşında döndüm ki <laughs> on altı on yedi yaşta birçok insan için daha erken. Ben geç zannediyordum.
Dedim hatalarımdan ders almam lazım. Açık öğretime yazıldım, işe girdim. Dedim hayatımı en azından bir nebze de olsa iyiye götürmeye çalışıyordum. E tabii ki Tanrı inancı da olunca insan yaşadığı kötü hayatı da bir şekilde kabulleniyor. Öyle bir şey de var, insanı rahatlatıyor. Ulan bu dünyada yaşamadık bari öbür tarafta yaşarız mantığıyla yaptığın işi zorla sevmeye çalışıyorsun. Ama bende ne olmadı? Hayatımda belki de en büyük hatalarımdan biri yıllarca hiç sevmediğim insanlarla bir arada olmaktı. Şu an geçmişe baktığım zaman koca bir hata yaptığımı fark ediyorum. Keşke şöyle diyebilseydim. Sevmediğin hiçbir şeyi yapma. Arkadaşlar gerçekten öyle. Sevmediğiniz bir iş yaptığınız zaman o işi düzgün yapamazsınız. Çünkü sevmiyorsunuz. Hatalarımızdan ders niye çıkarmıyoruz? Çünkü bir şekilde oralara kadar hani düşünmüyoruz. Derin düşündükçe zaten hatalar ortaya çıkıyor. İnsanların seni hatalara sürüklemesi, ondan da bahsedeceğim. Öncelikle kendi hatalarımdan bahsettim. İş yerinde bunu yaşadım. Okulda yaşadım mı hatırlamıyorum. Zaten bıraktım dedim ya. <laughs> Ben ortaokul yani sekiz yıl okuduğumu düşünüyorum. Lise birde bırakmıştım çünkü. Benim lise hayatım yok. Sonra üniversite falan işte. O saçmalığa da aslında gitmemem lazımdı. Üniversiteye baktığım zaman geçmişe. Ne öğrendin dedim Orhan. Hiçbir şey. E senin yıllarını buraya vermiş olman aptallık değil mi? Aptallık artı hata. Senin yıllarını oraya vermen büyük bir hata. Sen bir şekilde sorguluyorsun, farklı bir şeyler yapmak istiyorsun. Nasıl oluyor da böyle bir hatayı kendine yapabildin? yirmi beş yirmi altı yaşında depresyona da belki bu yüzden girdim. O kadar çok hata dolu ki hayatımda. Her yılım öyle geçmiş ki. Artık bünyem bunu kaldırmadı. Bütün bu hataları, saçmalıkları bünye kaldırmadı. Bir şekilde beyne vurdu. Şöyle bir şalter attı anasını satayım dedim. Orhan sen odanın içinden çıkma. Herhalde biri böyle bir şey söyledi. Belki biri büyü sihir yaptı, ne bileyim, belki de Tanrı tarafından. Beter ol lan. O kafaya da giriyordum ben. <laughs> Hani sanki bir varlık var da bana zulmediyormuş gibi. Kendimi öyle kandırıyordum. Hatalarımı görmektense başkalarını suçlamak. Şimdi de geldik buraya. Bunu birçok insan yapıyordur. Belki ben de yapıyorum arkadaşlar. Genelde ana babaya isyan ediyorum ya, niye çocuk doğurdunuz falan filan diye. Hani onun bir hata olduğunu söylüyorum. Ama diğer birçok konuda da insanları ben suçluyorum. Mesela biri geliyor yanıma. Sen ne yapıyorsun diyor. Ya diyorum hani uğraşıyorum. Detaylarını soruyor. Üniversiteyi bitirdin? Evet bitirdim. Onunla ilgili niye bir iş yapmadın? Ya hani bölümü beğenmedim. Yıllarca boşuna gitmişim. E sen zaten hayatının hatasını yapmışsın. Bu şekilde yaklaşan insanlar var. Bunlarla aynı ortama gelmemek için, bu hataları sürekli yüzüme vuracakları için insanlardan kopuk yaşıyorum hala bile.
Gelip mesela YouTube'da yaptığım şeyi göstersem, yazdığım kitabı biraz okusam, adam şey diyecek. Ya yıllar sonra bunlar senin işine yaramaz ki. Senin büyük bir hatan olur. Git farklı bir pencereden hayata bak. Ve pezevenk sen kimsin de bana ne yapmam gerektiğini söylüyorsun. Sizin de öyledir arkadaşlar. Biri gelip de size ne yapmanız gerektiğini söylüyorsa o insan malın tekidir. Bunu zaten kafamın bir köşesine yıllar önce yazdım. Bunu tespitini yapmak o kadar da zor değil. Anne babalarda da bu geçerli. Ben bazen diyorum keşke zamanında doğru düzgün bir işte çalışıp ana baba çalışıp bir birikim yapıp belki bana faydanız olurdu. Bunu yapmadıkları için onu bile yüzlerine vuruyorum, diyorlar haklısın. Diyorum hayatınızda yaptığınız en büyük hata bu. Ben yıllardır dışarıda o ezileceğim işte çalışmaya da bilirdim. O aslında benim hatam değildi. O sizin bana yüklediğiniz bir zorluktu. Siz hayatınıza hata yaptınız diye o hatanın cezasını ben çekiyorum. Niye antinatalizmi savunuyorum? Hayatta bir bok sahibi olmayan insanlar çocuk doğuruyor. Adamların hatası bu keyif de değil arkadaşlar. Ben bunu bir hata olarak görüyorum. Yanlış, yüzde yüz yanlış. Adamın hiçbir şeyi yok, çocuk yapıyor. Sen o hatanın bütün yükünü o çocuğa yüklüyorsun. on beş yaşına geldiği zaman dövüyorsun. Niye okulda doğru düzgün not almadın? yirmi yirmi bir yaşında çalışıyorsun. Niye adam gibi para almıyorsun? Sürekli söylenirler. Kendilerinin hiçbir hatası yoktur. Şöyle bir şey var zaten. Akıllı bir adam, vicdanı olan bir adam hatasını kabul eder. Bir insan hatasını kabul etmiyorsa ya çok kibirlidir, insanları suçlamayı seviyordur ya da gerçekten onun bakış açısı öyledir, ne bileyim karakteri öyledir. Hata yaptığını hiçbir zaman kabul etmez. Ben böyle insanlar tanıyorum mesela. Görüşmüyorum ama. Onlarla görüştüğüm zaman benim tansiyonum çıkıyor. Hatanı kabul et. Bir yanlış yapıyor musun? Kabul et ya. İnsanlardan özür dilemek bu kadar mı zor? Ben mesela iyi niyetli bir arkadaşım olsun. Ben bir hata yapayım, yanlış yapayım ona. Gider özür dilerim. Ya derim şöyle şöyle, tamamıyla benim hatamdı biliyorum. Sen zarar gördün, senden özür diliyorum. Bir şekilde arkadaşlığımızı yine koruyup bir şekilde yaşatalım değil mi o arkadaşlığı? Karşı taraf da bana öyle yaklaşır. Yaklaşmıyor mu? Ben özrümü diledikten sonra. Onunla ilişiğimi de zaten keserim. Hatasız kul olmaz. Gerçekten böyle. Hatamla sevin beni. İnsanlara böyle yaklaşıyorsun ama ı-ı, yemiyor arkadaşlar. Bana biri para versin. Onun yanlış düşüncesi mesela. Parasını ben gerçekten vermedim diyeyim. Bu benim başıma geldi zaten defalarca. Hani ben verdim, geri alamadım. Bu sefer dedim tam tersinden anlatayım. Yaşamadığım bir olay. Birinden para aldım.
Karşılığında ona hiçbir şey vermedim. Yani yıllar geçti, unutmadım da canım vermek istemedi. Böyle insanlar da var. Adam para alıyor, vermiyor. Niye? Çünkü alırken iyi, harcamış, kullanmış. Vermeye gelince burun kıvırıyor. Böyle insanlar yok mu? Hepinizin etrafında var. Bu adam bir kere ben onun güvenini sarstım. iki üç yıl sonra benim karşıma çıksa, adam bana poz atsa, ha niye? Niye öyle bir duruma giriyor? Kendinin hata yaptığını düşünüyor. Aslında bana kızmıyor, kendine kızıyor. Neden ben bu adama güvenip de para verdim? Benim hatam o. Sen kalkıp da bir trilyon parayı sevdiğin bir arkadaşına verir misin? Bakın bu bile tehlikeli arkadaşlar. En yakınınıza bile para konusunda güvenmemek lazım. Özellikle elindeki bütün birikimi birine borç vermek. Ulan hangi gerizekalı böyle bir şey yapar? Yapılabilecek en <laughs> saçma şey değil mi? Bunu yapanlar var ama ben kulağımla duydum ya. Adam gidiyor tonlarca parasını birine veriyor. Niye veriyorsun? Ya o parayı kullanacak bir şekilde bana daha fazla gelecek. Verdiği adam parayı harcıyor veya yok ediyor veya yurt dışına kaçıyor. Ne oldu? Ya kardeşim elimdeki bütün parayı kaptırdım. Hayatımda yaptığım en büyük salaklıktı. Böyle bir hatayı ben nasıl yaptım diye kendi kendini yer, strese girer, belki bir hastalığa yakalanır, ölür gider. Alın. Senin verdiğin karar, yaptığın hata seni ölüme sürükledi. <laughs> Bu oluyor arkadaşlar. Senin yaptığın hatalar sana yüzde yüz kötü bir şekilde dönüyor. Ders alıyor muyuz, almıyor muyuz? Önemli olan bu zaten. Bir insan hatayı bir kere yapar. Hadi diyeyim ikinci defa da yaptın. Üçüncü defa yapar mısın ya? Bir çukurun önünden geçersin ya. Bir kere düştün, iki kere düştün. Üçüncüde düşüyorsan sen geri zekalısın demek lazım. Hatalardan ders almak, onları net bir şekilde görmek lazım. Bazı hatalar var, bildiğin bağırıyor, çığlık atıyor ben buradayım diye. Ulan bunu ben farkındayım. Yemem. Kimseye karşı öyle yaklaşmam. Hata benimdir. Onu kabul ederim, özrümü dilerim. Bu kadar. Şöyle bir şey var. İnsanlarla görüşmüyorum. Görüştüğüm insanlarla da karşı karşıya konuştuğum zaman hata yapacağım bir konu dönmüyor. Hani para vermedir, şuraya giderizdir, şöyle yapalımdır. Bunlar yok. Oturur konuşurum, sohbet orada biter, herkes evine gider. Ben o kafada bir adamım artık. Kimseyle ona ciddi para verecek bir şekilde yakınlaşmıyorum. Sonu kötü bitiyor çünkü. Ben kimseyle aram açılmasın istemiyorum gibi bir düşünce değil. O umurumda değil. İnsanları zaten o kadar ciddiye almıyorum ben, etrafımdakileri. Aklı başında bir insan olsaydı görüşürdüm mesela. Diyorsunuz ya abi sen niye yalnızsın bu kadar? Niye dışarıda kimseyle görüşmüyorsun? Bu sebepten.
Hatasını kabul etmeyen adamla ben niye görüşeyim? Sürekli ben haklıyım, sürekli ben merkezci, kibirli, egoist. Yersiz egoizmden bahsediyorum da hani bir bok bilmeyip de her şeyi biliyor gibi davranan insanlar. Zaten bunlar hatasını kabul etmez. Cahil mi? Yarı cahil mi? Yarı cahil daha tehlikeli işte. Biliyor gibi görünüyor, bir bok bilmiyor. Bu adam hatadan ders almaz. Yaptığı hata yüzünden, bakın hata tamamıyla yüzde yüz ona ait ama adam gelip beni suçlar. Ya senin yüzünden böyle bir şey oldu. Annemizi kaybettik. Sözde miras dağıtılacak arkadaşlar. Bir şekilde o anne tek çocuğuna o mirası bırakabilmiş. Öyle bir şey olmuş diye farz edelim. Diğer adam da şey diyor. Ya diyor annem bana niye hani bırakmadı? Ben bir şey mi yaptım falan. Geçmişe bakıp düşündüğünde ona karşı ters bir hareket yapmışsın. Senin annen bile seni düşünmeyip abine vermiş bütün parayı diyelim. Hani seni hatalı görmüş. Sen de hatanı kabul etmediğin için kadını o noktaya getirmişsin. Olabilir. Belki gerçek hayatta da bunu yaşayanlar vardır. Ve o kardeş abi sana bir lira bile vermemiştir. Bunu hayatının sonuna kadar yaşayabilirsin. Öyle bir hatadan ders çıkarmıyorsa bir adam hiçbir şeyden çıkarmaz. Genelde para üzerinden ben bu örneği veriyorum arkadaşlar. Çünkü bütün arkadaşlıklar, bütün ilişkiler para üzerinden dağılıyor. Bunu zaten hani bir şekilde görmek lazım. Para öyle bir şey ki en iyi arkadaşları bile birbirinden ayırır. Çünkü araya girdiği zaman o lüksü veriyor ya sana. Para insan için her şeydir değil mi? Dışarıdaki birçok insan. Ben mesela öyle diyemiyorum. Tabii ki para bana lazım. Bir araç olarak. Bir amaç olmamalı zaten para. Bir araç olmalı. Araç olacaksa karşı tarafın hata yapma lüksü de pek olmuyor. Sen yaparsın belki, özrünü dilersin ama karşı taraftan böyle bir şey olduğu zaman biraz dikkat etmek lazım. Ana babalar. Anne babalar da arkadaşlar hata yaptığını öyle çok kabullenmiyor ki. Tamam, insanın karakterinden kaynaklanıyor. Senin başarısız olman onların hatası değil. Böyle görüyorlar. yüzde yetmiş, yüzde seksen anne babanın etkisi vardır çocuk üzerinde. O çocuk verdiği kararlar senin baskı altında o çocuğa verdiğin kararlar olabilir. Çalıştığı iş, gittiği okul, her şeyine sen karışıyorsun. Kız arkadaş edinecek, ya diyor bu kızdan olur mu? Halbuki iyi bir kızdır. Anan baban seni dolduruyor, kızı bırakıyorsun. Bir yıl geçiyor aradan, ulan biriyle görüşmüşsündür başka. Ya önceki kız gerçekten ne kadar iyiydi, ne kadar saygılıydı. Sırf anam babam bir hareketini sevmedi diye onu bıraktım. Çok büyük hata yaptım ya. Belki benim eşim olabilecek kapasiteye sahipti. Çok iyi niyetliydi. Sırf ana babamın gazına gelip de o kızı bıraktım.
Böyle bir hatayı yaptım. Ve o hatayı yaptığın için onlar yüzünden onlara da düşman oluyorsun. O da bir noktada yine hataya bağlanıyor onların gözünde. Biz çocuğumuza böyle yapmasaydık çocuğum bizden nefret etmeyecekti. Belki o kızla güzel bir hayatı olacaktı. Ana baba olarak çok büyük hata yaptık ya. Bundan ders almalıyız. Bir daha çocuğumuzun en ufak bir durumuna karşı böyle yaklaşmayacağız. Hatalarımızı kabul ediyoruz. Gidip çocuğumuzdan bile özür diliyoruz. Böyle bir anne baba ben kafamda canlandırıyorum. Keşke hepinizin öyle olsa. En küçük hatalarında bile size bunu anlatsalar, oğlum bak biz böyle bir şey yaptık, hata olduğunu biliyoruz. Senin üzülmeni istemiyoruz. Sen de ileride böyle düşün. İleride anne baba olduğun zaman çocuğuna herhangi bir şey dayatma. Sevmediği bir şey yapmasın. İleride senden nefret eder. O hatayı senin üzerine atar zaten. Ana baba faktörü o kadar önemli ki. Ulan yayıncılığa başladığımdan beri ben ana baba ile ilgili konuşuyorum. Çocuk üzerinde ne kadar etkili olduğunu, önemli olduğunu, çocuğun gözünde bir rol model ana baba. Özellikle babayı insan hani böyle şey yapar ya, kız olsun erkek olsun, anneyi de seversin ama baba senin gözünde hani otoriter bir figür gibi görünüyor. Büyük çoğunluğumuzun öyle. Benim öyle değil gerçi ama. <laughs> Sanki ben evin reisiymiş gibi. Ben herkese emir yağdırıyorum anasını satayım. Bu da onlardan kaynaklanıyor. Çünkü çok fazla pasif kaldıkları için insanlar bir şekilde onlara da zulmedebilir. Hata yaptırabilir. Kendini savunamayan adam hayatı hatalarla doludur arkadaşlar. Özgüvensiz insan deli gibi hata yapar. Her gün hata yapar. Sırf konuşmadığın için, pasif, ezik kaldığın için herkes seni kullanır. O hatalarını böyle bir deftere yazsan sayfa yetmez. O kadar çok olur yani arkadaşlar. Özgüvenimizi kazanmak zorundayız. Bu konular birbirine o kadar bağlantı ki bir ahtapotun bütün kollarını düşünün. Hepsi birbirine bağlı ama bir şekilde bunlardan ders almıyoruz. Hatalarımızdan ders almıyoruz. Bu çok önemli bir konu benim için. Çektiğim en önemli videolardan biridir. Bunu hayatımıza uygulamazsak ileride çok sıkıntı çekeceğiz arkadaşlar. Aziz Allah, yapacak bir şey yok. Bunları yapmak zorundayız. Ben kendi hayatıma bunu uyguluyorum. Hata yapsam bile bakın bilerek isteyerek ben hata yapmam. Onun bilincindeyim zaten. Bilmeyerek bir şey yaparım, birine zarar veririm. Yani söylediğim bir şey, yaptığım bir şey fiziken olmasa da psikolojik olarak birine zarar verirse giderim onu da teselli ederim. Ya derim gerçekten benim yüzümden böyle kötü bir durumun içine düştün.
Ben hatamdan ders alıyorum. Bir şekilde sana gelip bunu anlatıyorum. Lütfen beni affet. Bunu söylemek iyi bir şeydir. Kötü bir şey değildir. Özür dilemek bir erdemdir. Dürüstçe ve onurluca gelip özür dileyebilirsin. Hatandan ders almıyorsan zaten özür de dilemezsin. Kendini haklı görüyorsun çünkü. Hatasından ders almayan adam kendini her zaman haklı gören adamdır. Öyle insanlarla da birlikte zaman geçirmeyin ya. Ana baban öyleyse zaten sıkıntı. Kız arkadaş, erkek arkadaş sıkıntı. Sürekli hata yapan bir adamın hatasını örtmek, onun kusurunu örtmek, görmemek senin hayatını ızdırap gibi bir şey yapar ya. Dışarı çıkıyorsun, erkek arkadaşın var, yanında da kız arkadaşın var. Kız sürekli bir şeyler söylüyor. Onun hatalarını sen sonradan düzeltmek zorunda kalıyorsun. Bizde öyle bir şey var ya, iyi bir adam vardır, bir de beceriksiz bir adam vardır. O iyi adam, işini iyi yapan adam, o beceriksizin işlerini de üstlenir. Onun hatalarını da düzeltir. İş yerinde ben mesela bir iş yapıyorum. İnsanların yaptığı hataları hep ben görüyordum. Basit olarak bunu bilerek mi yapıyorlardı onu hiç bilmiyorum ama sabahtan akşama kadar bir insan hata yapar mı ya? Onların hataları yüzünden ben fırça yiyordum patrondan falan. Adam diyordu ki niye sana geliyor bu? Sen niye gönderiyorsun? E, gözümden kaçıyordu bazen. Git işi yanlış yapan adama, hatalı yapana bunu söyle. Patron bunu söylediği zaman işçiler de mırıldanıyordu. Sanki bana öyle yaklaşıyorlardı. Ulan bu Orhan da hataları söylemezse ne güzel iş öyle giderdi. Bize de patlamazdı kimse. E pezevenk. İşi birine yolluyorsun, oradakiler görmeyecek mi o hatayı? O patrona kızacak, senin hatan yüzünden. Patron bana kızacak, size kimse kızmayacak. Çünkü en son iş bana geliyordu arkadaşlar, yaptığım iş oydu. Hani en son iş bana geliyordu. Ben işverene veriyordum alın götürün diye. Onun sıkıntısını ben çok çektim. Hatalardan yıllarca, yıllar boyu ders aldım. Bütün alanlarda. Niyeyse benim karşıma da hep öyle insanlar çıkıyordu. O da belki benim şanssızlığımdır. Karşıma hep hatalı insanlar çıkıyordu. Orhan Gencebay değilim kardeşim ben. İsmim benziyor ama hatasız kul olmaz deyip insanları normalleştirmiyorum. İnsanlar kendine çeki düzen verecek. yedi yirmi dört hata yaparsan ben niye senin arkanı temizleyeyim? Niye öyle bir şey yapayım? Mesela geçen gün bir arkadaş şey dedi canlı yayında. Abi çocuk istemiyorsun da evlat edinmek mantıklı değil mi? Ben de dedim ki o çocuk madem birinin hatası doğurmuş bakmamış, onun hatasını ben niye çekiyorum? O ana baba ders almalı. Alıyorlar mı almıyorlar o ayrı da. Onlar ders almalı. Bakmayacağınız bir çocuğu niye doğurdunuz? Sebep.
Arkadaşlar ben bunlara anlam veremiyorum diyorum ya, elimden geldiği kadar bu tür konuları gündeme getiriyorum ki bir şekilde insanlarda farkındalık yaratmak lazım. Hatalarımızdan ders almamız lazım. Ben her zaman için artık o yolda ilerliyorum. Benim için zaten otuz bir yaşına geldim ya. Hata yapacaksam da onlar çok küçük olmalı. Büyük hatalar var. Onları zaten yapacak halim yok. Büyük hata yapıyorsan paralı olman lazım. <laughs> Arkadaşlar ben bazen onu da düşünüyorum. Orhan böyle birkaç milyon dolar param var. Bir arkadaşın çok iyi bir iş yapacağını söylüyor. Ne bileyim otel yaptıracak. <laughs> O kafada. Bütün paranı verdim. Yatırım yaptım. Bir deprem oldu, komple paramparça oldu otel. Adam gibi bir malzeme kullanmadıkları için. Ne oluyor sonra? Parayı verdiğim adam yurt dışına kaçtı. Niye? Herkesten borç almış, benden de. Ben de o hatayı yapıp güvenip adama para vermişim. Yoksul hayatıma geri dönmüşüm. O hatadan bin yıl geçse ders alsan ne olacak? Bunu burada vurgulamak istiyorum. Büyük hatalardan kaçınalım elimizden geldiği kadar. Gidip de tonlarca parayı başkasına vermemelisiniz. Yapabileceğiniz en büyük hata budur. Ondan ders alsan da hiçbir önemi kalmıyor. Zaten o kazığı bir kere yemişsin. Bazen diyorsunuz yani abi çok gezen mi bilir, çok okuyan mı? Çok kazık yiyen bilir. Çok hata yapanın bilmesi lazım. Ders alması lazım. Elimden geldiği kadar ben bunu hayatıma geçiriyorum da bir noktada herkes seni manipüle ediyor arkadaşlar. Sen hata yaptığın zaman mutlu olan insanlar var etrafında. Sen başarısız olduğunda diyorum ya, başarısızlık, hata yapman, bir şekilde insanların gözünde ezik olmak seni aşağı çekiyor. Bomboş bir insan diyorlar. Ulan bu da bomboş bir insan ya. Güya okula gitti, çalışıyor. Hayatında hiçbir şey yapmıyor. Evlenmemiş bile. Ulan evlilik gibi bir hatayı ben yapar mıyım? Ondan daha büyük hata mı var? Adam gibi bir hayatın yoksa. Düşünsenize benim gibi hiçbir şeyim yok. Niye evleneyim? Bu hata olur. Niye çocuk yapayım? Hata olur. Bunlar hata. Hatalar yapmamak zorundayız. Yanlışlar yapmamak zorundayız. Hayatımızda bir adım atacağımız zaman bin defa düşünelim. Bakın bu da çok önemli. Geleceği illaki düşüneceğiz. Ben şu bölümü okumak istiyorum. O bölümle ilgili bu ülkede neler yapılır? Onu düşünmek lazım. Getirisi nedir? Maddi, manevi. O işi seviyor musun? Sevmediğin bir iş tamamıyla bir hatadır zaten. Az önce dedim. Bunları düşünmek zorundayız. Bir adım atıyorsan beş defa düşüneceksin. Ya da bin defa düşün. Düşünmek zorundayız. Ana baban düşünmüyor, sen düşüneceksin. Bunları zaten Bir not da almak lazım ya. Ben ara sıra not da alıyordum. Şu hatayı yaptım, ders aldım. Şunu yaptım, ders aldım. İleride şöyle bir şey olursa artık o konu aklımda. Onu yanlış yapmayacağım. Onunla ilgili bir hata yapmayacağım. Bana kötü dönecek. yüzde yüz belli. Yapmayacağım o hatayı. Ciddi ciddi böyle bir defter oluşmuştu bende. <laughs> Şunları şunları yaptım. Arkadaş bana şöyle kazık attı. Veya ne bileyim akrabalardan biri şöyle bir şey söyledi. Sözünü tutmadı. Beni hatalı çıkardı. Kendisi hatalı olsa da. Böyle insanlarla ne yapacağız? Uzak duracağız. Benim gibi yalnız kalırsınız. Abi sen de bu yüzden yalnız kalmışsın falan diyebilirsiniz. En büyük sebeplerinden biri bu. Evet. Ne yapalım? Hayat böyle. Türkiye'de yaşayan insanların zeka seviyesi düşük. Onların hatalarını biz çekiyoruz. Sanki suçlu bizmişiz gibi. Ana baba sürekli bizi suçluyor. Kendileri doğurup bir bok yapmamışlar ama bizi suçluyorlar. İnsanın bile biyolojik bir hata olduğunu söylüyorum ya. Gerçekten öyle aslında. İnsan bir hata. En başına dönelim arkadaşlar. İnsan evrimsel süreç bir hata ya. O canlılar alemi hatalarla ileri gidiyor, evrim geçiriyor. Bunu bile kabul etmiyor insanlar. Tanrı inancı olan insanlar kabul etmez. Tanrı hiç hata yapar mı? Ulan Tanrı Tanrı. Yaptığı hatadan bir ders mi alacak? O cüreti mi göstereceğiz ona karşı? Bilemiyorum arkadaşlar. Yapacak gerçekten bir şey yok. Elimizden geldiği kadar dediğim gibi hatalardan uzak duralım. Yapıyorsak da ders alalım. İkinci defa yapmayalım onu. Hani bir kere yaptın, ikinciyi de yaptın, üçüncü de artık oha. Hayır. Bir kere yapın bir hatayı. İkinci defa yapılmamalı. Senin hayatına daha kötü etki eder. Hayattan soğursun. Belki nihilizme bile kayarsın. Ya hiçbir şeyin önemi yok. Bir ton hata yapıyoruz. Hiç hayatımızda güzel bir şey olmuyor. Bu çocuklara en son bir şey yapacağım ben. Ciddi ciddi. Ya analarına bir şey yapacağım ya onlara. Bak bu bile bir hatadır, değil mi? O hatanın cezasını ben çekiyorum ama. Bok gibi bir ana babanın elinde böyle çocuklar doğuyor. Ana babanın umrunda olmuyor. Onun hatasını, rezilliğini ben çekiyorum. Beni rahatsız ediyor. Niye? Onlar hata yapıyor çünkü. Niye doğuruyorsunuz bunları? Sokağa atıyorsunuz. Sekiz tane çocuk olur mu? Kuru ekmek yiyorsun. Pezevenk. Neyse, daha da sinirlenmeyeyim arkadaşlar. Videonun altına bu konuyla ilgili görüşlerinizi yazın. Siz hatadan ders alıyor musunuz? Bunları tekrar yaptığınız zaman kendinize sinirleniyor musunuz? Ana babadan böyle bir şey gördünüz mü? Dışarıdaki hayatınızda neler yaşıyorsunuz? Ben de nacizane hepsini okuyorum zaten. Artık cevap da veriyorum. Geçenlerde psikolojik olarak o kadar kötüydüm ki sadece okuyordum yazdıklarınızı. Beğeni veya ne bileyim yorum atmak o bile beni yoruyordu. O bile bana çok uzak geliyordu. Ama artık videoları izleyeceğim ve yorumlarınıza bakacağım arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Beğenebilirsiniz. Kesit olarak paylaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.